Bir gün beş küçük ördek saklanmışlar yüzerek. Anne ördek vak vak demiş, dört ördek geri gelmiş. 1, 2, 3, 4. Bir gün dört küçük ördek saklanmışlar yüzerek. Anne ördek vak vak demiş, üç ördek geri gelmiş. 1, 2, 3. Bir gün üç küçük ördek saklanmışlar yüzerek. Anne ördek vak vak demiş, iki ördek geri gelmiş. 1, 2. Bir gün iki küçük ördek saklanmışlar yüzerek. Anne ördek vak vak demiş, bir ördek geri gelmiş. 1. Bir gün bir küçük ördek saklanmış da yüzerek. Anne ördek vak vak demiş, son ördek de gelmemiş. Bir gün annecik ördek ağlıyormuş yüzerek. Anne ördek vak vak demiş, beş ördek de geri gelmiş. Bir gün annecik ördek ağlıyormuş yüzerek. Anne ördek vak vak demiş, beş ördek de geri gelmiş.
Videoyu beğendiyseniz Yeşil Şimşek kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yeşil Şimşek kanalına abone olmayı unutmayın.
Armut adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler.
Ha ha ha.
Armut adam gitti vah vah vah.
Yeşil Şimşek kanalına abone olmayı unutmayın.
Armut adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler.
Ha ha ha.
Armut adam gitti vah vah vah.
Videoyu beğendiyseniz Yeşil Şimşek kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yeşil Şimşek kanalına abone olmayı unutmayın.
Pazara gidelim, bir çilek alalım. Pazara gidip bir çilek alıp ne yapalım? Şapur şupur şapur şupur yiyelim. Tatlı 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 yiyelim. Pazara gidelim, bir çilek alalım. Pazara gidip bir çilek alıp ne yapalım? Şapur şupur şapur şupur yiyelim. Tatlı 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 yiyelim.
Videoyu beğendiyseniz Yeşil Şimşek kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yeşil Şimşek kanalına abone olmayı unutmayın.
Dinozor adam, dinozor adam, kaşlarını çatmış, öylece kalmış. Dinozor adam, dinozor adam, gözlerini kapatmış, öylece kalmış. Dinozor adam, dinozor adam, burnunu tutmuş, öylece kalmış. Dinozor adam, dinozor adam, kuyruğunu sallamış, öylece kalmış. Dinozor adam, dinozor adam, ağzını açmış, öylece kalmış. Dinozor adam, dinozor adam, Şşt yapmış, öylece kalmış. Dinozor adam, dinozor adam, yanaklarını tutmuş, öylece kalmış. Dinozor adam, dinozor adam, kollarını kaldırmış, öylece kalmış.
Araba gelir vın vın vın, kornaya basar düt düt düt. Araba gider vın vın vın, kornaya basar düt düt düt, düt düt düt. Uzun araba düt düt düt, kısa araba düt düt düt. Eski araba düt düt düt, yeni araba düt düt düt, düt düt düt. Tren gelir çuf çuf çuf, kornaya basar çuf çuf çuf. Tren gider çuf çuf çuf, kornaya basar çuf çuf çuf, çuf çuf çuf. Uzun tren çuf çuf çuf, kısa tren çuf çuf çuf. Eski tren çuf çuf çuf, yeni tren çuf çuf çuf, çuf çuf çuf. Gemi gelir gıy gıy gıy, yelken açar gıy gıy gıy. Gemi gider gıy gıy gıy, yelken açar gıy gıy gıy, gıy gıy gıy. Uzun gemi gıy gıy gıy, kısa gemi gıy gıy gıy. Eski gemi gıy gıy gıy, yeni gemi gıy gıy gıy, gıy gıy gıy. Uçak gelir vu vu vu, kanatları vu vu vu. Uçak gider vu vu vu, kanatları vu vu vu, vu vu vu. Uzun uçak vu vu vu, kısa uçak vu vu vu. Eski uçak vu vu vu, yeni uçak vu vu vu, vu vu vu. Araba gelir vın vın vın, kornaya basar düt düt düt. Araba gider vın vın vın, kornaya basar düt düt düt, düt düt düt. Uzun araba düt düt düt, kısa araba düt düt düt. Eski araba düt düt düt, yeni araba düt düt düt, düt düt düt. Tren gelir çuf çuf çuf, kornaya basar çuf çuf çuf. Tren gider çuf çuf çuf, kornaya basar çuf çuf çuf, çuf çuf çuf. Uzun tren çuf çuf çuf, kısa tren çuf çuf çuf. Eski tren çuf çuf çuf, yeni tren çuf çuf çuf, çuf çuf çuf.
Gemi gelir gıy gıy gıy, yelken açar gıy gıy gıy. Gemi gider gıy gıy gıy, yelken açar gıy gıy gıy, gıy gıy gıy. Uzun gemi gıy gıy gıy, kısa gemi gıy gıy gıy. Eski gemi gıy gıy gıy, yeni gemi gıy gıy gıy, gıy gıy gıy. Uçak gelir vu vu vu, kanatları vu vu vu. Uçak gider vu vu vu, kanatları vu vu vu, vu vu vu. Uzun uçak vu vu vu, kısa uçak vu vu vu. Eski uçak vu vu vu, yeni uçak vu vu vu, vu vu vu.
Videoyu beğendiyseniz Yeşil Şimşek kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.